Nasılsınız, iyi misiniz? Allah iyilik afiyet versin. Kavuşturana şükür. Nasılsınız? Hürmetler. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sayın Vekilim hoş geldin.
Merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Merhaba efendim. Nasılsınız? Kavuşturana şükür. Merhaba efendim. Merhaba efendim. Nasılsınız? Merhaba. Nasılsınız? Bu soğukta niçin zahmet ettiniz? İlde otursaydınız da biz gelseydik keşke. Nasılsınız, iyi misiniz? Merhaba. Nasılsınız? Allah razı olsun. Merhaba efendim. Nasılsınız? Merhaba. Hoş geldiniz. Kavuşturana şükür. Nasılsınız? Ali merhaba. Nasılsın? Merhaba. Kavuşturana şükür. İyi misiniz? Abi merhaba.
Reisimizin emaneti, hoş geldin.
Allah razı olsun. Merhaba. Allah razı olsun. Merhaba. Var olun, sağ olun. Selamünaleyküm. Merhaba. Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Başkanım hoş geldiniz.
Merhaba abi. Ne var ne yok? Allah razı olsun. Sağ olun. Nasılsınız? Allah iyilik afiyet versin. Merhaba. Kavuşturana şükür. Merhaba. Bu kadar eziyet çekmeseydiniz keşke. Merhaba. Nasılsınız? Kavuşturana şükür. Allah razı olsun. Kavuşturana şükür. Nasılsınız? Savaş çıkaracağım size güvenip ha. Dikkatli durun.
Hoş geldiniz başkanım.
Merhaba. Nasılsınız? Merhaba. Allah razı olsun. Sağ olun.
Maşallah.
Allah razı olsun. Merhaba.
Hoş geldin.
Merhaba abi. Nasılsınız?
Başkanım.
Derdinize rahmet. Merhaba. Hürmetler abi. Kavuşturana şükür. Allah razı olsun. Merhaba. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Hoş geldin. Ne var ne yok? Sağlığın iyi mi? Hasta hasta olmadınız. Eyvallah. Hürmetler abi. Allah razı olsun abi. Güzel günler görürüz inşallah. Ne yapıyorsun? İyi. Fena görünmüyor. Biraz yaşlanmışsınız ama fena değilsiniz. Bir savaş daha çıkarırsınız yani. <laughs> Hoş geldiniz. Merhaba. Nasılsınız? Güzel günler görürüz inşallah. Merhaba. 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 Kavuşturana şükür. Nasılsınız? Merhaba. Merhaba efendim. Davut abi nasılsın? Allah razı olsun. İmran Başkan, ne var ne yok? Şükürler olsun başkanım.
Başkanım hoş geldiniz.
Biraz kocamışsın ama kurdun kocası makbuldür yani. <laughs> Nasılsın?
Direniyoruz hala.
Sağ olun. Merhaba abi. Nasılsınız? İyi misiniz?
Başkanım Sivas.
Kavuşturana şükür. Nasılsınız?
Başkanım hoş geldiniz. Sivas Başkanım takalım.
Nasılsınız? İyi misiniz? Allah iyilik afiyet versin.
Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Hürmetler başkanım.
İl ilçe başkanı mertebe olacak.
Nasılsınız? Allah iyilik afiyet versin. Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun. Sizleri gördük daha iyi oldu.
Allah razı olsun.
Hoş geldiniz.
Hoşça kalın. Güzel günler görürüz inşallah. Amin. Amin. Eziyet ettik. Hadi gidelim. Virüsün arasında bu kadar zahmet çektirmiyorum size. Baş kolumu verin.
Anlamı
Bu da böyle. Sivas bize, bana hicran şehri. Partime değil de bana hicran şehri yani.
Evet. Biz de onun anısına zaten taktık başkanım.
Öyle. Öyle rahmet olsun başkanıma.
Amin.
Bu da başkanımı karşılıyorduk yani.
Evet.
Evet. Hadi. Haydi bismillah.
Gidelim başkanım.
Ne illet ne de zillet, haddini bil adı millet. Vakit geldi güneş yakın, bu millet güler elbet. Ne illet ne de zillet, haddini bil adı millet. Vakit geldi güneş yakın, bu millet güler elbet. Millet bizi çağırıyor, emir baş göz üstüne. Bugünler geçer inan, yemin bayrak üstüne. Millet bizi çağırıyor, emir baş göz üstüne. Bugünler geçer inan, yemin bayrak üstüne.
Selamünaleyküm. Kavuşturana şükür. Nasılsınız? Selamünaleyküm. Allah razı olsun. Var olun.
Saray değil yuvamız, edilecek sözümüz. Bu devran böyle gitmez, başaracak gücümüz. Saray değil yuvamız, edilecek sözümüz. Bu devran böyle gitmez, başaracak gücümüz. Millet bizi çağırıyor, emir baş göz üstüne. Bugünler geçer inan, yemin bayrak üstüne. Millet bizi çağırıyor, emir baş göz üstüne. Bugünler geçer inan, yemin bayrak üstüne. Herkes sustu, vicdan burada, vicdan yoksa tarih burada. Türkiye sahipsiz değil, iyiler cesurlar burada. Herkes sustu, vicdan burada, vicdan yoksa tarih burada. Türkiye sahipsiz değil, iyiler cesurlar burada. Millet bizi çağırıyor, emir baş göz üstüne. Bugünler geçer inan, yemin bayrak üstüne. Millet bizi çağırıyor, emir baş göz üstüne. Bugünler geçer inan, yemin bayrak üstüne. Millet bizi çağırıyor, emir baş göz üstüne. Bugünler geçer inan, yemin bayrak üstüne. Millet bizi çağırıyor, emir baş göz üstüne. Bugünler geçer inan, yemin bayrak üstüne.